Nasıl oldu başınız?
Daha iyi.
Daha ne kadar sürecek bu toplantı acaba? Bir an önce alaya dönsek iyi olacak.
Aklım bölükte kaldı değil mi?
Ahmet Başçavuş Figen'le ilgileniyor. Nedense Kerim'e de güvenemiyorum.
Neden güvenemediğini ben sana söyleyeyim istersen.
Gelin çocuklar, sizi bekliyorum.
Bölük! Normal aralık hizaya gel! İleri! Kalk! Rahat!
Hamza yok.
Figen'e emanet etmiştim komutanım. Bırakıp gelemedi herhalde, kusura bakmayın.
Önemli değil. Seyfi ile Ferit nerede?
Komutanım. Geliyorlar.
Ne oluyor ya?
Bilmiyorum ama durum pek iyi görünmüyor.
Kaç kişiyiz Asteğmen'im?
Ne? Ne diyorsun be?
Kaç kişiyiz komutanım işte.
68.
Tamam. Geçin yerinize. Seyfi. Karargah destek bölüğü. Rahat!
Komutanım idare edin.
Dikkat! Karargah destek bölüğü 3 subay, 1 astsubay, 68 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Gayet hızlı hazırlanmışlar. Bravo. İsterseniz bir de hazır kıtayı görelim yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım. Ahmet Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Hazır kıta. Hazır mı?
Hazır. Komutanım.
Güzel. Gidip görelim o zaman. Buyurun komutanım.
Ne oluyor lan Ferit manyağı?
Bir şey yok komutanım. Normal.
Kerim!
Emir komuta sende.
Adi herifler. Manyak herifler. 40 yılın başı bölüğün komutası bendeydi. Onu da çok gördüler.
Komutanımızın neşesi yerine geldi Muzaffer. Ellerinize sağlık.
Sağ olun komutanım. Biz görevimizi yaptık.
İyi oldu, iyi oldu. Komutan bu konuya çok önem veriyor. Hepimizi çok rahatlattınız.
Çocuklar başarılı olmak için çok çalıştılar komutanım. Onların da hakkını vermek lazım.
Bilmez miyim? İkisi de çakı gibi. Deniz'de daha evvel beraber çalıştık. Levent'i de Kuzey Irak operasyonlarından tanıyorum. Aferin çocuklar.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Görüşürüz Muzaffer.
Sağ olun komutanım.
Ha, bir akşam Fenerbahçe'de yemek yiyelim.
Emredersiniz komutanım. Çocuklar, beni aşağı yukarı tanırsınız. O kadar hırslı bir adam değilimdir. Ama bugün beni çok gururlandırdınız. Sağ olun çocuklar.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Hadi alaya dönelim.
Tabii alay yerinde duruyorsa.
Hayda, nereden çıktı bu?
Kerim Asteğmen'e emanet etti ya bölüğü, onu söylüyor komutanım.
Gördüğünüz gibi hazır kıta hazır komutanım.
Evet. Her şey gayet iyi gidiyor. Yalnız çocuklar biraz yorgun görünüyor.
12 saatlik periyotlarla iki grup halinde çalışıyorlar komutanım. Dolayısıyla biraz yoruluyorlar tabii. Bakın aslında 8 saatlik periyotlarla 3 gruba ayırabilirsek kendilerini daha dinç hissederler ve görevlerini çok daha iyi yaparlar diye düşünüyorum.
İlginç. Bunu da not alayım.
Komutanım bir de nöbetçi onbaşılar 2 saatte bir değişiyor ya. Aslında bütün gece görevde olsalar bütün nöbetler tek elden kontrol edilmiş olmaz mı?
Bu da bir fikir. Bakıyorum nöbetlerle bayağı ilgilisiniz.
<laughs> Tabii. Ne de olsa ben yazıyorum. Evet, ben yazıyorum. Yazıcıya bırakmıyorum. Bütün nöbetleri ben yazıyorum.
Nöbet noktasına yapılacak saldırıya karşı gerekli önlemler alınmış, bölgenin güvenliği sağlanmıştır komutanım.
Çok güzel. Galiba subaylarınız sizi bayağı yoğun çalıştırıyor başçavuşuma.
Biraz çalıştırıyorlar komutanım. Her gün eğitim yaptırırlar bize.
Diğer nöbet yerlerini de kontrol edelim mi komutanım?
Şimdilik bu kadar yeter. Gerçekten sizi tebrik ederim. Çok başarılısınız.
Sağ olun komutanım.
Levent, kaçta başlıyor gösteri?
Bir saate kadar başlar komutanım.
Siz gelecek misiniz komutanım?
Geleceğim tabii. Ama önce yukarıda bir kahve içelim isterseniz.
Komutanım benim içim hiç rahat değil. Ben bir bölüğe bakayım.
Ben de provaları merak ediyorum. Gidip bir kontrol etmek lazım komutanım.
Tamam peki. Görüşürüz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Olanları duydunuz mu komutanım?
Hayır. Ne oldu?
Hayret bir şey. Babacan. <laughs>
Bugün kolordudan denetlemeye geldiler komutanım.
Zamanlamaya bak. Ne oldu, bir sorun çıktı mı?
Yok. İyi geçti. Geçti de.
Bir D'si varsa kesin seninkiler bir halt yemişler Levent.
Ben de sizi bekliyordum komutanım. Misafirleriniz var da.
Ne? Kerim, sakın Mürvet Hanım deme.
Yok komutanım değil. Kolordu'dan Murat Binbaşım.
Allah Allah. Zaten biz Kolordu'dan geliyoruz şimdi.
Vallahi komutanım siz oradayken onlar da buradalardı. Baskın denetleme yaptılar.
Sonuç?
Bastılar.
Kerim. Tamam.
Hayırdır?
Ya işi öylesine gülüyorum.
Somurtmana o kadar alışığım ki gülünce biraz şaşırdım tabii.
Yani arada da lafımı söyleyeyim diyorsun.
Yani.
Şu hale bak ya. Kısmette sevgilime makyaj da yapmak varmış.
Neyime neyime?
Ya tamam ya sevgilim dedim işte. Mutlu oldun mu?
Evet. Duymak güzel. Şu oyuna hala gitmek istiyor musun?
Oh be! Bizim burada bir tarafımız terlesin, siz burada oh be!
Ya ne diyorsun ya? Makyaj yapıyoruz işte.
Yani.
Teşhidli ikiniz bir örnek oldunuz.
Ferit, Seyfi!
İşte şimdi ayvayı yedik.
Binbaşım nasıl söyleyeyim bilemiyorum. Endişelenmedim desem yalan olur. Çünkü karargahtaki subaylarımın çoğu görevdeydi.
Kalanlar da diğerlerini aratmadılar komutanım. Doğrusu ben birliğinizi biraz hazırlıksız yakalayacağımı düşünüyordum ama her şey gayet muntazamdı.
Binbaşım, eminsiniz değil mi? Garip bir şey olmadı.
Ne gibi garip bir şey?
Nasıl söyleyeyim? Bizim askerler biraz haylazdırlar da.
İçiniz rahat olsun komutanım. Her şey mükemmeldi. Seyfi Yüzbaşı ve Ferit Üsteğmen bize çok yardım ettiler.
Seyfi Yüzbaşı, Ferit Üsteğmen.
Askeri o kadar iyi tanımışlar ki son derece dürüstler. Uygulamadaki aksaklıkları bile hiç çekinmeden dile getirdiler. Emrinizdeki subaylarla ne kadar övünseniz azdır komutanım.
Ferit, Seyfi. Aferin onlara.
Gerçekten komutanım biz bir şey tezgahlamadık.
Birdenbire oldu komutanım.
Ne yapacağım ben sizinle? Bir günde bir halt karıştırmadan durun.
Komutanım vallahi bir şey yapmadık. Karşılaşınca subay sandılar bizi.
Ne halt etmeye üzerinizde subay kıyafetiyle ortalıkta dolaşıyorsunuz?
Komutanım siren çalınca acilen toplanmamız gerekiyordu. Biz de provadaydık. Karşılaşmış bulunduk.
Yani böyle bir şey olacağı aklımıza bile gelmedi komutanım.
Vedat, kıkırdama hıncımı senden çıkartırım.
Kusura bakmayın komutanım. <laughs> Aklıma geldikçe tutamıyorum kendimi. Vallahi orada olup görecektim.
Vedat, biraz daha devam edersen gelecek sene de bedellilerin gecesinde görev alacaksın.
Askerliğini yakarım diyorsunuz. Anlıyorum komutanım ve hemen gidiyorum.
Peki bir sorun çıktı mı?
Hayır komutanım. Yani bilmiyorum. Sanırım memnun kaldılar.
Senin yüzün niye makyajlı? Bana bak yoksa...
Yo, estağfurullah komutanım, ben Melek Hemşire'yi taklit etmek istiyorum.
Neyse. Sizinle sonra hesaplaşacağız. Şimdi gidin işinize bakın.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Melek mi? İyi ama üzerinde yüzbaşı kostümü var.
Ne yapacağız komutanım? Nasıl anlatacağız bu durumu alay komutanına? Ya hadi Muzaffer Albay tamam. Kolordu'dan gelenler.
Yapacak bir şey yok Levent. Dua et ki gerçek subay olmadıklarını anlamamışlar.
Biz artık müsaadenizi isteyelim komutanım. Sizi görüp şahsen teşekkür etmek istedik. Raporumuzu da birkaç gün içerisinde göndeririz.
Binbaşım bu kadar kaldınız. Bir iki saat daha kalın da bedellilerin ve bizim askerlerin sosyal etkinliklerini seyredin.
Bilmem ki.
Bu da bir nevi denetleme sayılır. Kerim!
Emredin komutanım.
Bedellilerin veda gecesi başladı mı?
Başlamadı komutanım. Siz gelmeden başlatır mıyız?
Tamam Kerim. Buyurun binbaşım.
İşte şimdi ayva.